Sosyete simidimiz fırından çıktı. beş dakika boyunca dinlendirdik. Şu şekilde sizin için tadına bakacağım. Yumuşacık. Tam istediğimiz kıvamda. Dilerseniz bunu susamlı da yapabilirsiniz. Biz ay çekirdekli denedik. Daha sonra sizin için susamlısını da deneyebiliriz. Selamünaleyküm sevgili dostlar. Uysal Simit kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber pastane usulü sosyete simidi yapacağız. Pastane usulü sosyete simidi tarifimize geçmeden önce Uysal Simit kanalına abone olmayı ve daha fazla tarif için bildirim zilini açmayı unutmayın. Sosyete simidi için gerekli olan malzemelerimiz dokuz su bardağı un tezgahımıza döküyoruz. Unumuzu havuz haline getiriyoruz. iki tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. üç yemek kaşığı toz şekerimizi ekliyoruz. iki yüz gram olan bir su bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. altmış gram yaş mayamızı ekliyoruz. Evinizde eğer yaş maya yoksa kuru maya da kullanabilirsiniz. üç su bardağı suyumuzu da ekliyoruz. Hamurumuzu iyice ortada karıştırıyoruz. İlk önce şekerini, tuzunu, mayasını eritiyoruz. Yavaş yavaş ortaya doğru almaya başlıyoruz unumuzu. Hamurumuz hafif ele yapışacak. Birazcık yapışkan bir hamur elde ettik. Sosyete simidinin genel özelliği budur. Ele yapışması lazım. Hamurumuz hazır. Bir fitil haline getirdik. Üzerine bir streç film çekip on dakika boyunca dinlenmeye bırakabiliriz. Hamurumuzu on dakika boyunca dinlendirdik. Şimdi yaklaşık olarak on altı adet parça çıkartacağız hamurumuzdan. Ortalama yüz yüz beş gram arasında keseceğiz. on sekiz parça hamurumuz çıktı. Şimdi fitiller haline getirip bir beş dakika boyunca daha dinlendireceğiz.
Fitillerimizi hazırladık. beş on dakika dinlendirdikten sonra hemen simit haline getireceğiz. Yarım çay bardağı üzüm pekmezimizi ekledim. Bir su bardağı suyumuzu da ekliyoruz. Sosyete simidimizin sosunu hazırladık. İyice karıştırıyoruz. Dinlenmiş olan simidimizi işlemeye geçiyoruz. Üzerine hafif un serptik, elimize yapışmasın diye. Fitilimizi biraz uzatıyoruz. Daha sonra iki parçaya bölüyoruz. Ondan sonra bu şekilde uzatıyoruz birazcık. Doladıktan sonra şu şekilde kapatma işlemini gerçekleştirip üzerine bir iki sefer böyle gidip geldikten sonra yapıştırıyoruz. Hazırlamış olduğumuz simitleri önceden hazırlamış olduğumuz pekmezimize buluyoruz. Sadece bir tarafını bulamamız yeterli. Ay çekirdeğini BİM veya A yüz bir gibi marketlerden yüz gramlık poşetler halinde satın alabilirsiniz. Kullanmış olduğumuz hamura bir paketi yeterli olacaktır. Herhangi bir sorunuz, yapamadığınız yer olursa bize Instagram adresimizden ulaşıp sorunuzu sorabilirsiniz. Simitlerimizi hazırladık. Şimdi dinlenmeye bırakmadan hemen açma işlemini yapıyoruz. Açma işlemini yaptıktan sonra ortalama bir iki parmak kadar boşluk bırakın, hamura dinlenme payı olsun. Fazla genişletmenize gerek yok. Düzgün, yuvarlak, simetrik bir şekilde aldıktan sonra bu onun için yeterli olacaktır. Ortalama yarım saat kapalı bir ortamda dinlendirmeye bırakacağız.
Simitlerimizi açtık. Şimdi dinlendirmeye bırakıyoruz. Yarım saat sonra görüşmek üzere. Hamurlarımızı yarım saat boyunca dinlendirdik. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırınımızda on iki dakika boyunca pişirmeye vereceğiz. Şöyle aralarında birer boşluk bırakın ki simitlerimiz iyice kızarsın. Simitlerimiz on iki dakika boyunca pişti. Birazcık daha dakika vereceğim ben. Azıcık daha kızarmasını bekleyeceğiz. Sosyete simitlerimiz fırından çıktı. Şu şekilde altına da bakabiliriz. beş dakika boyunca dinlendireceğiz. Daha sonra tadımını yapacağız. Sosyete simidimiz fırından çıktı. beş dakika boyunca dinlendirdik. Şu şekilde sizin için tadına bakacağım. Yumuşacık. Tam istediğimiz kıvamda. Dilerseniz bunu susamlı da yapabilirsiniz. Biz ay çekirdekli denedik. Daha sonra sizin için susamlısını da deneyebiliriz. Sizin için sosyete simidini yaptık, denedik. Tadına baktık, çok lezzetli oldu. Sizin de denemenizi tavsiye ederiz. Bu tür videoların daha fazla gelmesi için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Soru ve önerileriniz olursa bize dediğim gibi Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Sağımdaki videoya ya da solumdaki videoya da gidebilirsiniz. Ortadan abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.